Grup Başkan Vekili Yusuf Halaçoğlu yüz yıllık Ermeni yalanını belgeleriyle ispatladı. Mecliste konuşan Halaçoğlu iddia edildiği gibi Ermenilere soykırım yapılmadığını, öldürüldü denilen Ermenilerin hangi bölgelerde yaşadığını bakın nasıl belgeleriyle gösterdi.
Şu göz, sözünü ettiğim belge Birleşmiş Milletler'e ait bir belge. Ve işin ilginç tarafı bu belge Osmanlı Devleti'nin karşısında yer alan iki ülkenin birlikte yaptığı, hazırladığı bir belge. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere'nin Birleşmiş Milletler adına Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide savaşın tamamen bittiği dünyada, bizim milli mücadelenin tamamen bittiği bir tarihte İngiltere ve Amerika dünyadaki bütün Ermeni nüfusunun tespitini yapmış. Ve bu tespitte dünyada üç milyon dört bin Ermeni olduğunu belirtiyor. Ve işin ilginç tarafı bu belgenin bir kopyası, şimdi şurada bu belgenin ikinci bir sayfasını görürsünüz ve hangi ülkede ne kadar Ermeni'nin yaşadığını da gösteriyor Birleşmiş Milletler belgesi. Aynı belgenin bir benzerini ki Birleşmiş Milletler'den gönderilmiş Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynısı var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu belgede biraz önce gösterdiğim Birleşmiş Milletler arşivindeki belgeyle aynı. Ve şöyle söylüyor bu belgeler. Bu üç milyon dört bin Ermeninin, dünyaya yayılmış üç milyon dört bin Ermeninin sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üçünün Türkiye'den göç etmiş Ermeniler olduğunu belirtiyor. Bakın açık ve net bir şey söylüyorum. sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üç Ermeni Türkiye'den göç etmiştir diyor. Burada açık ve net yazıyor. Ve ayrıca diyor ki işte bunu Amerika, İngiltere ve Amerika'nın yaptığını belirtiyor. Ardından da diyor ki ayrıca diyor Kemalist Türkiye'nin hakim olduğu topraklarda doksan beş bin Ermeni kadın ve çocuk Müslüman olmuştur. Bu rakam yukarıdaki rakama dahil değildir diyor. Yani sekiz yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş üçün üstüne doksan beş bin Ermeni nüfusu daha koyacaksınız. Ayrıca Türkiye'de diyor İstanbul'da yüz elli bin, Anadolu'da ise yüz otuz bir bin Ermeni Ermeni kimliğiyle yaşamaktadır diyor. bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'dan bahsediyorum. Şimdi Birleşmiş Milletler belgesine baktığımızda Amerika'ya yuvarlak olarak gönderilen rakam, yani İstanbul'da yüz elli bin Ermeni yaşadığı belirtilen rakam, Anadolu şeyde Birleşmiş Milletler belgesinde yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz Ermeninin İstanbul'da yaşadığını belirtiyor. Bu kadar küsuratlı veriyor. Ayrıca Anadolu'daki yaşayanları da yüz otuz bir bin yüz yetmiş beş olarak vermiş. Şimdi değerli arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun bin dokuz yüz on dörtteki nüfus sayımlarında Ermeni nüfusu Katolik ve Protestanlar dahil bir milyon iki yüz doksan dört bin. Şimdi burada bir milyon yüz doksan dört bin Ermeninin hayatta olduğunu belirtiyor bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'ında savaşlar bittikten sonra. Peki bunun içerisine az önce Fransa için ölen Ermenilerin listelerini göstermiştim. Peki Fransız ordusunun yarısına yakını buydu. Bunlardan oluşuyordu. bin dokuz yüz on sekizde de Fransa'nın Adana, Urfa, Maraş bölgesini işgal ettiğinde altı taburun üç taburu zaten Ermeniydi. Kazım Karabekir Gürcü ve Ermenilerle bin dokuz yüz on sekizde çarpışırken karşısında Ermeni ve Gürcüler vardı. Ruslar yoktu. on yedide çekilmişti Ruslar. Savaşlarda ölen Ermeniler nasıl olur da bizim tarafımızdan katliama uğratılmış olarak gösterilebilir? İkincisi, bir belge daha gösterdim onlara ki bu belge zaten soykırım olmadığının en büyük delili. O da tehcir sırasında, ki tehcir Osmanlı Devleti'nde tehcir denmiyor, Sevk ve İskan Kanunu deniyor buna. Sevk ve İskan Kanunu'yla Anadolu'nun demin haritada gösterdiğim isyan bölgelerinden, bakın Antalya, İzmir, İstanbul, Kastamonu bölgesinden herhangi bir şekilde Ermeniler nakledilmiyor. Sadece isyan bölgelerindeki Ermeniler, ama bunun da Doğu Anadolu bölgesindekiler yine nakledilmiyor. Çünkü onlar savaş dolayısıyla Ermenistan tarafına kaçıyorlar, Rusya tarafına kaçıyorlar. Dolayısıyla bu nakilde yine Amerikan arşivlerine göre, ki bu şu bakımdan önemli değerli arkadaşlar, Amerikan Halep konsolosu Jackson, ki matbu gösterdiğime bakmayın, e, orijinal belgeden yayınlanmış olduğu için bu sayfayı daha net göründüğü için aldım bunu. Bunu da yayınlayan Ermeniler Ara Sarafyan tarafından yayınlandı. Şimdi Halep'e gönderilen Ermenilerin beş yüz bin olduğu belirtiliyor. Oraya varan Ermenilerin beş yüz bin olduğu belirtiliyor. Ama Mersin konsolosu Edward Nathan da Çukurova bölgesine beş yüz bin Ermeni göçmenin geldiğini ve bunun zor da olsa trenlerle Halep'e nakledildiğini ve yarım milyona vardığını söylüyor Ermeni göçmenlerin. O ifadeyle Halep konsolosunun ifadesi birbirini tutuyor. Yani Çukurova'ya gelen Ermenilerden Halep'e gidenler ölmemişler. Nitekim burada hangi şehir ve köylere ne kadar Ermeninin yerleştirildiğini yazıyor Jackson. En fazla da Deir Zor bölgesine yerleştirilmiş üç yüz bin Ermeni. Ben savaş çıkmadan önce Suriye'ye gittim. Hama, Humus, Mağara, Bab, Münbiç, Resul Ayn ve e, Deir Zor'u gittim, bizzat gezdim. Efendim çöllere sürdünüz dedikleri yer şimdi e, resmi yanımda yok. Tamamen Fırat Nehri'nin vahası. Yemyeşil ve ziraatla uğraşılan yerler. Çöl falan yok.